Bak abla yemin ettin söylemeyeceksin tamam mı?
Tamam Ziya uzatma. Sen sözünü tut ben söylemeyeceğim.
Yok yetmez, yetmez o dediğin ya.
Ne istiyordun canım?
Ben kömür mahkumu olmak istemiyorum.
O zaman çay toplarsın.
Çay may da toplamak istemiyorum. Ben ne bileyim masa başı işi falan istiyorum. Böyle bilgisayar falan.
Allah Allah. İstiyorsan sana bir de sekreter tutalım ha?
Güzel olur tabii şöyle ne bileyim mavi gözlü sarışın falan ha.
Ziya, fazla şansını zorlama istersen ha?
Ne var la? Ben olmasam nasıl barışacaktınız? Ben olmasam var ya sen sabaha kadar pencerenin kenarında sabahlayacaktın.
Zeynep, doğru mu?
Kapa gaganı yürü eve hadi.
Ne var la? Ben olmasam sen de sabaha kadar bahçede dikilecektin.
Ali, öyle mi?
Tamam la, kapa kakanı yürü eve hadi.
Tamam tamam gidiyorum ama abla anlaştık değil mi lütfen?
Tamam hadi tamam defol.
Gidelim artık abi. İçim dışım yeşil oldu benim ya. Ben artık apartman görmek istiyorum Naz. Mağaza, sinema, kafe.
Onların hepsinden Trabzon'da da var Elif'ciğim. Ben hepsini gezdireceğim sana, merak etme.
Ligler başladı. Maçları kaçırıyorum ama ben.
Sen de Trabzonspor'un maçlarını izlersin. Bak o Brezilyalı'yı da aldılar. Onları izlersin sen.
Buldum. Burada boğaz yok. Ben boğazı özledim.
Eda, boğazını sıkmamı ister misin? Arkadaşlar, kalacağız dedim, kalınacak. Var mı itirazı olan?
Ya bir kere de itiraz etmeyin arkadaşlar ya. Naz ne diyorsa o canım. Aa, burada her şey var. Dağ, güneş, orman, deniz. Daha ne istiyorsunuz bilmiyorum ki.
Bak Elif ne kadar güzel konuşuyor. Sizin aklınız fikriniz alışverişte, tüketimde. Doğayla iç içe olun biraz. Bütünleşin doğayla. Değil mi Elif'ciğim?
Ya. Doğayla bütünleşelim.
O kız neredenmiş?
Hangi kız?
Yani şu gezdirdiğin gruptaki kız.
He, Naz.
Naz. Ne zaman geldiler?
Çok olmadı. Rafting yapmaya gelmişlerdi ama çok beğenince bir kere daha yaptılar. Şimdi Sümele'ye falan gidiyorlar.
Çok güzel. İyi bir kıza benziyor.
Ha evet, çok iyi biri. Çok ciddi bir turizm şirketleri var. Acayip. Ben sadece Akdeniz'de çalışıyorlar zannediyordum ama yavaş yavaş bizim buraya da gelmeye başlamışlar. Aynı meslekteniz yani.
Olabilir. Güzel. Meslektaşsınız yani.
Ben yokken sen neler yaptın?
Hiç. Bekledim. Bir de şu Ramazan'la uğraştım. Merak etme. Borcumuz bitince ortaklık da bitecek.
İyi de o borç bitmez ki.
Başka çaremiz yok ki Ali. Parayı nasıl ödeyeceğiz?
Bırak şimdi Ramazan'ı. Beni özlemedin mi?
Yo. Ne özleyeceğim?
Ne dedin sen?
Yalancı bir kızı niye özleyeyim ki ben?
Ben de seni özlemedim zaten. Ne kadar gün oldu ki 15 gün bile değil.
Zeynep.
Bu kadar zamanda ben seni niye özleyeyim ki?
Zeynep.
Hani bir ay olsa, birkaç ay olsa, bir sene olsa filan anlarım. 5 sene bekleyenler de var. İsmail gibi sen de bırakıp gitmezsin değil mi?
Zeynep.
Sen üşümüşsündür, ben senin üzerine bir şeyler getireyim ha?
Gel otur şuraya. Bir şey konuşuyoruz. O gün gözümün içine baka baka yalan söyledin. Hatırlıyorsun değil mi?
Yapma Ali ya. Ne güzel barışmıştık.
Ben bir şey yapmıyorum. Sen yapıyorsun.
Tamam. Bütün gelmiş geçmiş konuları yatırıp tartışalım, kavga edelim, tamam?
Zeynep. Bak ben ciddiyim. Bir daha bana yalan söyleyecek olursan sadece kavga etmekle kalmayız. Sakın bir daha bana yalan söyleme.
Tamam. Söz. Zeynep! Zeynep! Özür dilerim. Söz bir daha söylemeyeceğim. Bunların hesabını da soracağım sonra ben sana.